Mini ile Kito kutumuzu açıyoruz. Önce vitaminlerden başlayacağım. Tüy sağlığı ve tüy dökümü için bir vitaminimiz var. Şu şekilde ölçek şişesi ve saşesi var. Balık yağımız var. Şişesi çok şıkmış. Mamamıza fış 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 sıkacağız. Kedi ve köpekler için bağışıklık sistemi destekleyici bir vitaminimiz var. Toz şeklinde. Mamasına katacağız bunu da. Artık mamalarımız çok daha vitaminli olacak. Eklem ve kas sağlığı destekleyici bir vitaminimiz var. Bu da toz şeklinde. Bence bu gerçekten köpekler için çok önemli. Özellikle günlük aktivitesini tamamlayamayan, yapamayan köpekler yani ileriki yaşlarda ciddi eklem sıkıntıları çekiyor. Somon ödül mamamız var bir adet. Bu arada gerçekten katkısız olduğu o kadar belli ki yani şu şekilde derilerini bile görüyorum. Şimdi köpek yemeklerimize geçiyorum. Yemeklerin hepsi katkı maddesi ve koruyucu madde içermiyor. Glutensiz, hipoalerjenik ve taze malzemelerle yapılmış yemekler. Yani